Var mı bir şey?
Ne bileyim ben. Yok herhalde.
Gitti mi ne?
Yok yani bu saatte burada ne yapacak ki? Hayır burada duruyorsa bu saatte bir şey yapmıyorsa röntgenciliğe girer. Yani. Ya buradaysa dalması lazım içeri. Gelmez. Bu saatten sonra gelmez.
Bütün gün koştu manyak. Yorulmuştur herhalde.
Ya, gitmiştir evine ya artık. Ne işi var burada Allah aşkına?
Tamam biz yine de yatmayalım ama tamam mı? Ben biraz tırstım.
Tamam yatmayalım.
Hı.
Uyumayalım. Oyuna devam edelim.
Sıra sende değil miydi ya?
Sen de. Çünkü ben en son en sevdiğim meyve suyunu sormuştum.
Çok zekice bir soruydu evet.
Evet.
Şimdi ben biraz daha zekisini soracağım ki seni zorlasın.
Buyurun.
Aramızdaki zeka farkı ortaya çıksın diye.
Hadi bakalım.
Acımayacağım.
Acıma. Buyur sor. Hazırım.
En mutlu günün.
En mutlu günüm.
Hı.
En mutlu günüm.
Hı.
En mutlu günüm. Ben en mutlu günümü daha yaşamadım. En mutlu günüm ama bir gün olacak. Ve o gün sana söyleyeceğim. Bugün benim en mutlu günüm diye. Biz seninle aynı masada oturuyor olacağız. Benim üstümde siyah bir takım elbise olacak. Senin üstünde beyaz bir elbise olacak. Masanın iki ucunda iki ayrı insan oturacak. Bizim yanımızda başka biri oturacak. Ve sana diyecek ki sen Ziver kızı Zeynep, Ziya oğlu Can'ı kocalığa kabul ediyor musun diyecek. Ve sen de diyeceksin ki evet. O zaman benim en mutlu günüm olacak.
Ay, cevap verecek misin artık? En mutlu günün ne?
En mutlu günüm, <clears throat> ya öyle bir anda sorunca... Bir kere benim pantolonumun cebinden bir 20'lik çıkmıştı. 20 lira.
Hı.
Ve nasıl paraya ihtiyacım var? O 20 lirayı aldım, böyle yeşil yeşil önümde salladım. Hayatımın gerçekten en acayip günüydü. O kadar mutlu oldum, o kadar mutlu oldum ki. Çok acayip ihtiyacım vardı. Karnım da açtı, ölüyordum açlıktan.
Senin sığ şey. Senin en mutlu günün 20 lira mı?
Hayır ama ben kısa mesafe taksicisiyim yani. Bana çok lazım olduğu anlarda böyle ufak ufak şeyler bir şekilde çıkıyor karşıma.
Ah güzel. Bana bak.
Ne oldu?
Hışırtı var.
Haşırtı mı var?
Çıtırtı, hışırtı bir şey duydun mu?
Hışırtı mı?
Hışırtı.
Odunlar hışlıyor.
O değil be, ses. Hışır, hışır, hışır.
Bir bakayım.
Git bak. Ne oluyor?
Kedi var ama bir tane.
Kedi mi?
Kedi.
Ay günah, alsana içeri.
Yok ama bu kedi dediğim böyle kedigiller familyasından bir kedi. Nabu öyle bir şey.
Kalsın kalsın.
Hava karardı. Tamam. Sakin ol Güneş. Sen de bir hayvansın. Sen de bir hayvansın. Şehre, zenginliğe, lükse alışmış bir hayvan ol hayvansın. Ama olsun bak doğa seni de kabul eder. Nasıl bir aslanı, fili, koalayı kabul ediyorsa onu da kucağına kendine bırakabilirsin. Seni kabul eder. Rahatla oğlum. Rahatla oğlum. Tamam. Çok korkuyorum. Ya yemin ederim şuradan bir kurtulayım. Yemin ederim yetim sevindireceğim. Gariban güldüreceğim ya. İhtiyaç sahiplerini sahiplendireceğim ya. Allah başka bir şey istemiyorum. Kurtulayım şuradan ya. Duam çalıştı mı ya şu anda benim? Aa, orada bir ev var uzakta. E ben gideyim o zaman resmi olarak Tanrı misafirliğimi ilan edeyim. Ben hizmet eder bana. Dur bakayım lan.
Şişt, Can, uyudun mu?
Yok uyumadım ya.
Uyuma. Can.
Uyumuyorum.
Gözünde kepenk var Can, aç.
Gözümde kepenk mi var?
Hı.
Ha o şey. Bak burada Mehmet çalışıyordu, o bıraktı mesaiyi de. Cihan nöbetçi bugün 24 saat. Ona güvenebiliriz yani.
Can uyan. Uyan. Uyan.
Yok yok uyumuyorum.
Ha, çok özür dilerim. Vallahi çok yoruldum biliyorum ama ödüm kopuyor manyak herif gelecek yine diye.
Ya o da yorulmuştur ya. Kolay mı bütün gün koştu peşimizden? Can mı dayanır buna? Kolay değil yani. Bir insanın peşine takılacaksın, sapıklık yapacaksın falan. Çok yorucu şeyler bunlar. Çok yorulur bir insan bunlardan. Yatıyordur bir yerde o. İnan ki yatıyordur.
Ne güzel. Biz de yatsak mı?
Yat, uyumayalım dedik ya.
Uyuyalım, boş ver. Doğru dedin. Hadi uyuyalım. Hadi yat.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Çocukken hatırlıyor musun? Bir saatler vardı.
Ne saati?
Böyle dijital, ışıklı, müzikli de olurdu falan.
Ha ha.
Hatırlıyor musun saatleri?
Evet evet evet.
Çocukken çok istedim o saatlerden almak.
Hı.
Babama dedim ki bunlardan istiyorum ben dedim. Herkes de vardı. Güneşin saati konuşuyordu hatta yani. Babama dedim ne olur bundan al bana baba dedim. Günler günler geçti. Sonra babam bir gün elinde bir kutuyla geldi.
Hı.
Dedi ki al Can. Bu nedir dedim.
Çok şaşırdım. Açtım kutuyu bir baktım. İçinde aptal bir saat yatıyor. O kadar tarif etmiştim adama falan. Ve ne yapacağımı bilemedim. Saat ama o saat değil yani. Anladın mı? Üzüldüm, üzüldüğümü belli edemedim. Dedim ki babama çok sağ ol baba dedim. Çok teşekkür ederim dedim. Böyle gözlerim doldu. Gittim odaya. Saati aldım elime. Sonra salladım yere. Yatağa girdim yattım. Böyle sinirden ağlamaya başladım falan. Bir daha saat alamayacağım çünkü falan, anladın mı? Yattım. Böyle sinirli sinirli uyudum falan. Sonra gece yarısı kalktım. Hani su içmeye. Yani çişim geldi. Kalktım böyle tam gideceğim, ışığı yakacağım. Odanın köşesinden bir ışık geldi. Böyle ufacık böyle titriyor yani, anladın mı? Böyle pırpır ediyor bir ışık. Bu nedir dedim ya. Ama o kadar güçlü bir ışık ki. Ve gittim duvarın dibinde bir baktım saat. O attığım saat orada parlıyor. Meğer saat fosforluymuş. Babam bana fosforlu saat almış. Ve fosforlu saat o kadar güzel bir şey ki. Zeynep, sen de böylesin işte. Karanlıkta parlıyorsun ya. Babam ölmeden önce ne dedi biliyor musun? Seninle ilgili.
Zeynep'i bırakma. O kız senin geleceğin. Ne yap et, gönlünü kazan. Evlen onunla.
Ay.
Ben Tanrı misafiriyim. Çok kötü durumdayım. Çabuk bana yardımcı oluyorsunuz. Hemen bir çay koyuyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz, karnımı doyuruyorsunuz.
Güneş.
Zeynep. Can.
Can.
Şükürler olsun. Şükürler olsun. Sizi buldum.
Şükürler olsun, binlerce kere şükürler olsun. Duble amin.
Neler yaşadım biliyor musunuz? Ölümün kenarından döndüm. Dedim ki ya <laughs> şu anda galiba buraya kadarmış. Yani bu yolculuğun devamı yok yani. Bu spiritüel bir yolculuktu ve bitti ve toprağa artık kendime emanet edebilirim diye düşünüyordum. <laughs> Sizinle karşılaştım. <laughs> Çok mutluyum şu anda.
O kadar mutluyum ki.
Neler yaşadığımı o karanlık ormanda bir kitap halinde toplayıp anlatmayı düşünüyorum. Çok kötü şeyler oldu.
Ne oldu?
Sonra da bunu üçe böleceğim. Seri olarak yayınlanırsa daha iyi olur diye düşündüm.
Ticari olarak tabii daha iyi olur.
Ne yaptınız? Bir şey yediniz mi, içtiniz mi? Gezdiniz, gördünüz, sizin olsun.
Yedik biz çok mutluyuz. Biz de şu anda çok mutluyuz.
Geldi mi ne? Yine mi geldi? Allah bana bak geldi, geldi. Yine geldi, geldi adam geldi, geldi.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Kaçalım.
Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyoruz? Nereye kaçıyoruz? Kızın bacağı sakat.
Bacağın o. Ay. O. Neden öyle oldu?
Ne yapalım? Ne yapalım? Bir şey yapalım.
Ses çıkarmıyoruz. Bence bizi göremez gider. Hı?
Hayır. Öyle bir şey yapamayız. Madem geldi, bizi köşeye sıkıştırmasına izin vermeyelim, biz de alalım.
Baskın masanındır. Aynen. Kişi üstünlüğümüz de var. İki kişiyiz sonuçta.
Siz manyak mısınız be? Adamın zaten mesleği kötülük. Siz neden bahsediyorsunuz? Siz ne anlarsınız ya? Saçmalama. Yapmıyorsunuz. Ezer bizi. Vallahi bizi ezer.
Başka çaresi yok Zeynep. Artık son noktaya geldik.
Sen onu çok fena yaparsın. Ağzını burnunu dağıtırsın sen onunla. Sen var ya, ben sana güveniyorum ya. Var bir cevher var yani.
Sen?
Ben fıtığım var. Ben de biliyorsun ya durumumu. Ya bir MR kaç paraya çekiliyor senin haberin var mı? Şimdi bu konu konuşulmasın bence.
Fıtığın mı var?
Oğlum kaç haftadır ne anlatıyoruz?
Ulan demin sayı üstünlüğümüz var diyordun.
E yalan mı? İki kişiyiz işte. Hadi sen önden güzel bir şekilde taarruz et. Biz burada geri birlikleri olarak burada duralım, tamam mı?
Ya sen ne pis adamsın ya. Ne kadar iğrenç adamsın ya. Odun yok mu odun?
Şurada var. Can. Can. Dikkat et tamam mı?
Dikkat edecek olsak ayağımıza iş botu giyerdik güzelim. Sen beni merak etme. Ben ne diyorum acaba? Haydi kaçtım ben. Dönmezsen polise haber ver. Ne oldu? Nedir o ses? Nihayet yan yana geldik. Nihayet o an bu an mıymış? Beni üflesen ölürüm zaten şuracıkta, benim canım çok az. Bir ricam olacak. Son ölmeden önce son bir ricam var. İçeride bir arkadaş var. Önce onu hallet. Lütfen rica ederim. Çünkü o iblis 30 senedir seni seviyorum demeyi beklediğim kıza seni seviyorum derken içeri daldı, bütün mevzunun içine etti. Onu bir halledersem ben kendim zaten önüne yatarım.
Evladım, 2 gündür baş başa berabersiniz.
Evet.
Zeynep Hanım'la.
Evet.
Bekledin gelsin, güneş mi ki açılasın, içinde evvel açılmadın.
Ama efendim yani şimdi bu durumlarda ben ne yapabileceğimi bilemiyorum. Tam konuşuyorum. Tam... Babür.
Caniko.
Babür.
Caniko.
Ne yapıyorsun lan burada?
İyiyim, sen ne yaparsın, iyi misin?
Manyak mısın sen? Katil sen miymişsin?
Ne katili be?
Sen misin, katil misin sen?
Ne katili değilsin be, ne saçmalaysın? Ben sizi saatlerdir arayayım.
Adam günlerdir peşimizde ya. Günlerdir peşimizde. Şu kümese sığındık. Kümes gibi değil de yani buranın içinde yaşıyoruz günlerdir ya.
Haydi toparlanın gidelim buradan.
Nereye gidiyorsun abi? Yol bilmeyiz, iz bilmeyiz. Bizi çakallar yer, kurtlar yer ya.
Nasıl ben çıkarmışım haritasını, bütün krokisini çıkarmışım bak.
Bütün ormanın krokisini çıkardım. Bak biz şu anda buradayız. Lazım gidelim. 320 derece buraya.
Ulan bu ne? 3-5 tane ağaç çizmişsin. Ne anlayacağız bundan?
Ben bilirim bütün yolu. Sen hiç merak etme.
Ağaçları tek tek çizdin mi buraya? Doğru açılardan bunlar.
Hepsini çizmemişim. Genel çizgi.
Allah seni kahretmesin. Kamer nerede?
Kim?
Kamer.
Bağladım pikaba.
Ne?
Pikaba bağladım.
Niye?
E bana rahatsızlık vermez.
Gelirken kimse takip etti mi seni? Yok. Bulmasınlar izimizi.
Yo ne kadar ben bileyim yo ama takip etse de bir şey olmaz bilmesin için.
Niçin?
Bak tabanıma. Tabanı görmey misin nasıl?
Ne olmuş?
Ters. Beni takip ederse izlerimi bulur kameri.
Ters mi?
Tabii.
Tabanı ters mi? Üç harfliler.
Ne?
Yürü git.
Ne tükürsün suratıma be?
Yürü git lan. Ayağın için ters senin ya.
E bak koydum ki
Ormandayız, ayakların niye ters senin ya?
hiçbir şey anlamayayım ne diyorsun? Ne istesin diyesin sen.
Oğlum ayakların ters mi? Git bir abdest al.
Hadi git toparla insanları.
Allah seni kahretmesin.
Niçin tükürürsün suratıma? Ya adam gibi, insan gibi gir, niçin girirsin haydut gibi. Zekası iki katı.